Herkese merhaba. Bugün Twizy ile hayatın içinden sohbetlerde Kalamış Marina'dayız. Peki kiminle miyiz? Hadi gelin. Biz gidiyoruz. Bir yere gitmeden yakaladım bugün. Hadi merhaba.
Merhabalar.
Merhabalar.
Gülçin ve Zeki. Gerçekten bugün gidecekler yine kampa.
Merhabalar.
Gitmeden yakaladım.
Evet, videoyu çekip basıp gideceğiz.
<laughs> Basıp gideceksiniz.
<laughs>
Hemen tuttum sizi. Öncelikle hoş geldiniz. Teşekkür ederiz röportaj için.
Hoş bulduk.
Rica ederiz, ne demek.
Siz hoş geldiniz.
Twizy'lendiğiniz için ayrıca tebrik ederim sizi.
Siz de hoş geldiniz.
Şimdi sizi tanıyalım önce.
Tabii ben Zeki. Bir yazılım şirketinde satış uzmanı olarak çalışıyorum. Boş zamanlarımızda kampa gitmeyi çok seviyoruz. Yani çok yoğun çalışıyoruz hafta içi. Genelde hafta sonu, cuma akşamı itibariyle buradaki İstanbul'daki hayatımızı bitiriyoruz.
Hop.
Ve aklımıza nereye eserse oraya gidiyoruz.
Aynen, kaçıyoruz direkt.
Aslında biraz yapımız o. Yani nereye istersek oraya gitmeyi tercih ediyoruz. Bir plan yapmıyoruz, bir program yapmıyoruz.
Peki nereye gidiyorsunuz? Gerçekten biz gidiyoruz diyorsunuz. Nereye gidiyorsunuz? Yani böyle planlı mı oluyor yoksa
Şöyle tamamen plansız yapıyoruz bu işi. İstersen bak sen anlat nasıl gidiyoruz.
<laughs> nasıl yapıyorsun?
Nasıl plan yapıyoruz?
<laughs> Bir anda karar veriyoruz.
<laughs> Nasıl?
Gülçin ben bu arada. Ben de spor antrenörüyüm. Ben de gezmeyi çok seviyorum. Yıllardır zaten ülke ülke, şehir şehir gezmeyi hep sevdiğim şeydi ama kamp hiç kafamızda olmayan bir şeydi. Sonradan bir anda hayatımıza dahil oldu. Böyle bir hafta sonu hava güzel bakıyoruz. Nereye gitsek? Hadi gidelim. Gidiyoruz mesela Şile taraflarına, Ağva taraflarına. Eğer uzun süreli vaktimiz varsa daha uzak bölgelere gitmeyi tercih ediyoruz. Ama genelde hafta içi dediği gibi çok yoğun çalıştığımız için bir tek hafta sonlarımız boş. İşte cumartesi, pazar yapabileceğimiz, en yakın gidebileceğimiz yerleri seçiyoruz. Kafamıza göre gidiyoruz araçla. Göl kenarı beğeniyorsak o gün bir göl kenarına kamp atıyoruz ya da orman içerisinde bir yeri beğeniyoruz, orman içerisine kamp atıyoruz. Aslında tamamen spontan gelişiyor, plansız.
Hep mi böyleydiniz?
Hep böyleydik.
Peki ilk siz, ben baktığımda Instagram hesabınıza biz gidiyoruz şeyini verelim orijinalini nereye yazarız? Şuraya yazarız herhalde.
<laughs> Biz gidiyoruz.
<laughs> Buraya yaz, biz gidiyoruz. Baktığımda 2009 yılında bir gezmeye başlamışsınız. O zaman peki böyle şey yoktu değil mi? Ay bunu biz gezelim de bunu Instagram'a koyalım işte şöyle olsun. Öyle bir fenomenlik gibi bir...
Şöyle, hayır hayır, kesinlikle öyle bir düşüncemiz yoktu.
Çünkü...
Zaten geziyorduk, öncesinde de geziyorduk. Ama hep şeydi böyle, kalabalık yerlerde kalabalık arkadaş gruplarıyla geziyorduk. Biraz daha böyle sakinlik istedik ve kendi anılarımızı biriktirmek istedik. Hani bir sayfa açalım, kendi anılarımızı biriktirelim orada. Sayfayı açtıktan sonra şöyle bir şey oldu. Çok güzel geri dönüşler almaya başladık. Mesela şunu şöyle yapsanız daha iyi olur, bunu böyle yapsanız daha iyi olur. Bu bizim çok hoşumuza gitti ve hani aslında bu söylenen şeylerle beraber geliştik. Ve o yüzden devam ettik sayfa yapmaya. Yani hala ama son noktaya gidene kadar hiçbir plan yapmadan, hiçbir şekilde mesela atıyorum 10 gün tatile çıkıyoruz. Buradan tatile başlıyoruz İstanbul'dan. Diyoruz ki bu tatili Antalya'da bitireceğiz. O arayı 10 gün tamamen spontane dolduruyoruz.
İlk rotayı belirliyoruz sadece. İlk gideceğimiz yeri belirliyoruz. Ondan sonra güne göre, kafamıza göre değiştiriyoruz. Beğeniyoruz mesela gittiğimiz yeri.
Süper.
Bir gün diye planladığımız yerde bazen 2 gün kalıyoruz. Bazen gidiyoruz, hiç beğenmiyoruz. Hadi basıp devam edelim deyip öyle
Süper,
Kalmadan devam ediyoruz.
iniyoruz.
harika.
Nasıl, neyle yapıyorsunuz? Bir karavan ya da başka bir aracınız mı?
Büyük bir kamp aracımız var. Aslında şöyle, biz normal binek bir araca biniyorduk. Öncelikle bu aracı değiştirdik.
<laughs> Arabasını satan şey gibi,
Aynen. Bilge gibi, aynen
Aynen,
Bilge gibi
öyle.
aynen öyle oldu.
sattım arabayı.
Aynen öyle. BMW'sini satan Bilge gibi oldu.
<laughs> BMW'sini satan Bilge gibi. <laughs>
Ferrari olmasa da.
İlk yaptığımız şey aracı değiştirmek oldu.
<laughs>
Aracı değiştirdikten sonra Gülçin bir gün yurt dışındaydı. Ben bir arkadaşımda araçüstü çadır gördüm çalıştığı yerde.
Yine ben geziyorum.
Çok merak ettim hani nasıl bir şey olduğunu. Bu arada hiç yer çadırında kalmadık. Hala kalmadık yer çadırında. Hani o kadar kamp yapmamıza rağmen. Araçüstü çadırı gördüm. Gülçin'i aradım. Dedim ki böyle bir şey alsak kampa gider miyiz? Al gideriz dedi. Deneriz dedi. En kötü yani.
İki deli bir araya gelmemeliydik.
Evet.
Deneyelim dedik ya.
<laughs> Değil mi?
Ne kaybederiz?
Bir de
Sizinki biraz öyle bir şey.
Evet.
şöyle bir huyumuz var aslında. Hani bir şeyi yapabilir miyiz değil. Hani alalım deneyelim, yapamazsak başka bir şey yaparız.
Evet.
Sonuçta hani her şeyi denemeyi çok seviyoruz. Ondan dolayı araçüstü çadırı aldık. İlk kampımıza gittik. O günden beri hiç vazgeçmeden her hafta sonu mutlaka gidiyoruz
Ah süper.
Aynen.
bir yerlere.
Baya böyle kamp aletleriniz, her şeyiniz.
Evet.
Her şey.
Bir evle gidiyorsunuz aslında.
Evet.
Evinize taşıyorsunuz.
Yani aracın araçüstü çadır var. Arkasında aracın arkasında böyle setup'ımız var. Mutfağı, çekmeceleri olan bütün düzeni kurduk oraya. Buzdolabına kadar her şey var. Soyunma kabinimiz, tentemiz, tuvaletimiz, duşumuz. Her şey olduğu için hem günlük kullanabileceğimiz bir araç, aynı zamanda da doğaya rahatlıkla gidip kamp yapabileceğimiz bir araca dönüştü.
Şimdi her şeyiniz var. Burada benim bir sorum olacak. Şimdi insanlar tatillerinde genelde aman dur hiçbir şey yapmayayım ben, işte uyanayım, yemek yiyeyim, denize gireyim, oturayım, yatayım diye. Zor olmuyor mu? Neyle o dengeleniyor?
Çok keyifli oluyor aslında. Şöyle hani zaten öyle bir tatil ihtiyacımız yok bizim. Hani gidelim dinlenelim. Tam tersi, hatta biz tatilde daha çok yoruluyoruz. Mesela 10 gün tatil çıktığımızda daha çok yoruluyoruz. Sabah kalktığın andan itibaren aynen öyle.
Tatil sonrası izinler oluyor değil mi? Evet.
Yani kalktığın andan itibaren o gün bitene kadar mutlaka o arası dolu. Yani işte odun topluyoruz, ateş yakıyoruz, işte arabayla uğraşıyoruz, yemek hazırlıyoruz. Mesela gidip bir yerde yemek yemiyoruz, kendimiz hazırlıyoruz yemeğimizi. Ya bu enerji veriyor bize. Hani yorgunluktan ziyade enerji veriyor bize.
Ha öyle bir hafta ben yatayım dinleneyim yerine aslında siz hayatınıza devam ediyorsunuz
Yok, hayır.
Evet.
Evet.
ama farklı bir yerde.
Evet.
Evet.
Daha sakin, daha temiz,
Evet.
Doğadasın.
daha doğal.
Evet.
Aslında hayat devam ediyor.
O zaten enerji veriyor.
O enerji veriyor. Ekstra tatil için bir şey ayırmanıza gerekmiyor.
Yok, zaten gidip her şey dahil böyle bir otelde bir hafta yok.
Evet.
Benlik değil.
Evet, ben de sevmiyorum onu.
Bu arada şunu da yapabiliyoruz mesela,
Değil.
Ben de sevmiyorum.
kamp yapıyoruz. Kamp alanında işte duşumuzu alıyoruz arabada. Duş akabinimiz var. Duşumuzu alıyoruz. Üstümüzü giyip kulübe de gidebiliyoruz. Yani her seçeneği kullanabiliyoruz. İlla ki böyle kampı şey görmüyoruz biz. İşte gidelim yanımızda hiç malzeme olmasın, zorluk yaşayalım gibi bir şey görmüyoruz.
Hı hı.
Tamamen işte kendi konforumuza göre düzenlediğimiz için bize mantıklı geldi bu hayat yani.
Hele de şu son yıllarda pandemiyle beraber kamp olayı.
Pandemiyle evet.
Zaten pandemide iyice kampa döndük.
Geçen yazda, ondan önceki yazda herkes aslında bir çadır, bir kamp
Evet.
Bir evet, herkes heveslendi, çok soran oldu, bilgi aldılar, çok çadır alan oldu ama biraz da bence bu hayat tarzı, hani herkesin yapabileceği bir şey değil.
Olayına girdi değil mi? Kesinlikle öyle. Değil.
Zor da bir şey bu arada. Yani çok kolay bir şey değil.
Dışarıdan keyifli görünüyor çünkü biz sadece keyifli olan kısımları paylaşıyoruz.
Kısımları. <laughs> Tabii canım, yemekten sonra bulaşıkları paylaşmıyorsun <laughs> mesela.
Ara ara
Ara ara
Genelde bulaşıkları
paylaş, <laughs>
paylaş.
paylaşıyoruz.
onu da paylaş.
Ara ara paylaşıyorsun bir de.
Ben hep bulaşık yıkıyorum çünkü <laughs> her yerde bulaşık yıkıyorum.
<laughs> Ara ara paylaşıyorsun.
O da keyifli bizim için ama herkes için öyle değil. Konfor alanı dışına çıkmak istemediği için çoğu insan yapamıyor. Ama pandemide bir heveslendi, sardı birçok insan.
Şey de oluyor bu aslında, bunu bir hayat, yaşam şekli haline getirdiğin aslında sizin için ya o tatil daha böyle tatil ve bir haftalık gibi oluyor.
Evet.
Belki değeri olmuyor ama yaşam şekli haline getirdiğinde yani evet bir çadırım olsun ya da gidip küçük bir pansiyonda kalayım.
Evet.
Benim için hiç önemli değil lüks denildiği zaman aslında insan daha rahat ediyor.
Evet.
O böyle bir ekstra bir şeymiş gibi gelmiyor.
Evet. Evet, bu sefer onun arayışına giriyorsun çünkü.
Onun arayışına giriyorsun.
Gittiğin yerde istediğini bulamayınca mutsuz oluyorsun. Aslında tatildesin ama strese giriyorsun.
Strese giriyorsun, evet.
Gerek yok.
Aslında baktığımızda hafta sonları diyelim şehirde kaldık, bir yere gitmedik. Burada bir şeyler yapıldığında maddi anlamda belki hemen hemen aynı şeye denk gelebiliyor artık son dönemdeki fiyatlarla.
Evet.
Evet, aynen öyle.
Aynen öyle.
Ama onun yerine bir hani aracın bile yoksa otobüsler gidiyor artık Şile'ye, Ağva'ya.
Evet.
Her yere
Otobüse atlayıp gidip orada küçük bir pansiyonda kalıp onu 2 gün dinlenip ya da bir gece dinlenip böyle gelmek çok daha.
2 gün dinleneyim tabii ki. Sadece istiyorsan zaten yapamaman için bir sebep yok.
Peki bu süreçte siz bu kadar büyük işte kamp aracınızla gezerken Twizy
Tamamen odaklanma. Biz nereden çıktı?
<laughs>
nereden çıktı arkadaşlar?
Şu Kalamış'ta fuar vardı. Büyük araçların, büyük oyuncak fuarı.
Büyük oyuncak var. Bu benim oyuncağım, evet.
Ben de burada onu gördüm.
<laughs> Evet.
Pembeyi gördüm.
Ah pembe aşk, ilk aşkım benim.
<laughs> Dedim ki bu ne ya dedim. Dedi sana anlatmıştım. O zaman hiç anlattığında dikkatimi çekmiyor. Çünkü bakmadım yani
Evet.
Hı
elektrikli küçük
Algıda seçicilik.
hı. <laughs>
aracı görünce direkt böyle ben buna bakayım bir deneyeyim. Denedik, ondan sonra zaten Gökhan Bey'le konuştuk. Gelin dedi, görüşelim. Aklımda alacağım, istiyorum. Sonra gittik görüşmeye, direkt o gün aldım.
Direkt o gün aldınız.
Aşık oldum zaten aracı gör. Aldığım günden beri de inmiyorum.
Her gün kullanıyor. İnmiyor arabanın üstünden.
Her gün. Çok rahat, çok
Evet, ben de çok rahat.
Ya mantıklı oluyor.
pratik.
Şöyle mesela şehir içinde çok mantıklı bizim için. Öncelikle
Zaten bu şehir içi bir ATV.
Evet.
Yani bu
kesinlikle öyle.
Rahat kullanım her türlü.
rahat kullanım.
Aynen öyle. Elektrikli olması bizim için çok büyük bir avantaj. Hele ki son zamlardan sonra elektrikli olması.
Bunu özellikle göstermem gerekiyor.
Evet.
Her yerde
<laughs>
Rica ediyorum arkadaşlar.
şarj edebiliyoruz. 220.
Yani şu yok ya başka yerde.
<laughs>
Yani bu çok
Bu çok önemli bir şey mesela. Yani
Çünkü en çok bunu
önemli bir şey.
illaki evet.
soruyorlar. Nasıl şarj ediyorsunuz?
En çok bunu soruyorlar.
Evet.
Nerede şarj ediyorsunuz?
Yani şurada bile ettik, caddeye gittik, arabayı park ettik, yürüyeceğiz, şarjı azalmıştı.
Her yerde.
Bakkalın üçlü prizine takıp şarj ettik yani.
Evet.
Kafede
Evet.
Orada.
oturuyoruz. Arkada uzatmalı kablomuz var. Uzatıyoruz kafeye, bağlıyoruz.
Ya illa bitmesi gerekmiyor. Yani
Gerek.
Evet, evet.
şurada oturuyorum. Ben de dün öyleydim. Yani bir %70'ti. Benzin istasyonuna girdim. İşte bir şeyler alacağım, kahve içeceğim, mola vereceğim. Bir yarım saat bir şeyler atıştıracağım. Hemen taktım.
Hemen aynen. Bir de hızlı bir şekilde şarj oluyor.
Yani hızlı bir şekilde şarj oluyor. Zaten çok güzel oldu. Video çekerken de tam 71'e çıktı.
Hı, hızlı bak hemen oluyor.
Ah dedim, gördünüz mü işte bu. Hemen oluyor.
<laughs> Bu insanları bir tek düşündürüyor.
Bir de işte iki kişi sığıyor mu? Rahat mı?
İki, evet, kolaylıklarından bir Twizy'nin sizin hayatınız, çünkü siz alışkınsınız böyle geniş alanlara, büyük araçlara.
Evet.
Yani mesela dün tekneye buraya gelirken eşyaları alacağız.
Ah evet, onun fotoğrafını istiyorum.
<laughs> Tamam.
Tamam. <laughs>
Lütfen, onun kesinlikle bu fotoğrafı görmeniz gerekiyor.
Önce Zeki'yi almaya gittim. Diyorum ki aşağı arkada eşyalar var ama sığacak mıyız? İkimizin valizi var. Benim sırt büyük çantam var, sırt çantası.
Hı hı.
Kampa gideceğiz diye eşyaları getirdim. Bir tane koli var içinde eşyalarımız yine. Dedim nasıl sığarız? Tamam dedim, sen öne geç. Ben arkaya oturayım. Yaklaştırdık. Koliyi kucağıma aldım. Çantamı aldım. Yan tarafına benim valizimi koyduk.
Hı hı.
Diğer yan tarafa Zeki'nin valizini koyduk. Geçerken de birkaç yiyecek aldık. Onları da kenara koyduk. Çok da rahat bir şekilde geldik.
Mis.
Aslında içi çok geniş yani.
Yani baya geniş.
Hani böyle dar
Evet.
Küçük görünüyor ama geniş.
gibi gözüküyor ama içi çok geniş.
Dışarıdan öyle gözüküyor.
Hani bayağı bir eşyayla. Normalde de arabada bu eşyayı taşıyoruz zaten.
Evet.
Büyük arabamızda da bu eşyayı taşıyoruz. Aynı eşyalarla.
Hacmine baktığında aslında bagaja soktuğun kadar
Tabii ki
Evet, aynen öyle.
<clears throat> eşya sokabiliyorsun. Sadece şu var. Bagajda tek bir yerde duruyor. Bunda o kadar geniş ki şoför mahalli.
her yere koyabiliyorsun.
Evet.
Kapıyı kapattığın zaman zaten burada da ara oluyor, burada da ara oluyor.
Aynen.
Valiz koyacak kadar boşluk kalıyor.
Valiz koyacak kadar ara, arka taraf zaten öyle.
Arkası da.
Edelim.
Caddeye iniyoruz büyük araçla. Bir saat dolan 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 park alanı asla bulamıyoruz. Bununla direkt giriyorum hemen kaldırımın kenarından o demirlerin arasından geçip ağacın kenarına bırakıyorum ya da bir tane bankın yanına bırakıyorum.
Ya da iki aracın
İki aracın
Dik bir
arasına çok
ortasına
şekilde
rahatlıkla
koyuyorum.
girebiliyor.
girebiliyor.
Evet.
Evet, hemen küçük bir boşluk bulduğun anda koyabiliyorsun her yere.
Park yeri sorununun olmaması. Her yere gidiyorsun.
5 dakika bununla caddeye gidip park etmem diğer büyük, büyük araçta bir saatimizi alıyor.
<laughs>
Evet.
Zamandan kazanıyoruz.
Bırak büyük aracı, normal binek otomobillerde bile öyle.
Evet.
Evet. Hem zamandan kazanıyorsun hem de çok daha uygun, ekonomik.
Bir git. Ekonomik.
Ya zaman çok değerli bu noktada.
Söyle.
Hani büyük araçla çıktığımız zaman çok zaman kaybediyoruz şehir içinde. Yani şehir dışı için çok rahat ama şehir içinde çok zaman kaybediyoruz.
Bir de çok yakıyor.
Yani
Ha, bir de o var değil mi?
Büyükler çok yakıyor.
şöyle bir avantaja zaman satın aldırıyor size aslında.
Özellikle zaman satın aldırıyor.
Hem bütçeyi hem zamanı.
Evet, bir de şey yapmıyorlar mesela full şarjının 10 TL'ye dolduğunu
Evet, 10 TL'ye doluyor full şarjı.
Evet.
Her yerde şarj edebiliyorsun.
her yerde edebiliyorsunuz.
Full şarjı da 85 kilometre falan gidiyorsun.
80-100 arası gidiyor. O içinin doluluğuna bağlı yolun.
Aynen 85-100 kilometre yaptığın hıza göre de yani belli bir sabitte gidiyorsan aynen 3-4 saat rahatlıkla kullanabiliyorsun.
Yaptığınıza göre, yüke göre değişiyor tabii ki. Ama işte mola vererek dediğim gibi bir yerde durdun, kahve içtin, hemen taktın 5 dakika 10 dakika.
Evet, şarj edebiliyorsun.
Zaten o hemen şarj edebiliyor kendini.
Aynen.
Normal araçlardan farkı bu. Sizin hayatınıza kattıkları inanılmaz. Siz zaten sürekli gezen, kendi konforunu yaratan bir çiftsiniz.
Evet, kendi alanını.
Kendi alanını yaratan, kendi konforunu yaratan, kendi dünyasını yaratan bir çiftsiniz.
<laughs>
Twizy'nin de aslında trafikte de, şehirde de yapmış olduğu en önemli özellik bu. Kendi alanını yaratıyorsun trafikte, bir fanus içerisindesin.
Evet, farkın bir de.
Peki hiç zorluk yaşadınız mı? Ben mesela hiç yaşamadım diyorum.
Ben de hiç yaşamadım.
Hatta tam tersi insanlar ne tatlı diyorlar,
Evet. Güzel tepkiler geliyor.
Evet, herkes soruyor, hiç zorluk yok.
güzel tepkiler geliyor.
Aldığımızdan beri her gün işe bununla gidip geliyorum ve çok rahat gidip geliyorum. Hiç ne trafik ne park sıkıntısı yaşamıyorum. O yüzden hiç yani bundan hiç şikayetçi olmam. Hatta dedim ki acaba ikinciyi de mi alsak?
Hah, onu konuşuyorduk.
İkinciyi de mi alsaktık acaba?
Fiyatlar tam yükselirken ikinciyi de mi alsak dedik, alamadık, kaçırdık.
<laughs> İkinci kiralarız siz o zaman.
<laughs> Alacağız. Zaten yine yükselmeye devam ediyor ama istiyoruz bir ikinci daha.
<laughs>
İnsanları gezdirdiğimiz bile oluyor ya.
Evet.
Bazen binelim mi bir tur attırın bize falan diye gezdirdiğimiz de oluyor.
Ha evet, o bende de oluyor. O bende de oluyor.
Merak ediyorlar, alıyoruz arkaya, gezdiriyoruz.
Evet evet. Yani ilk zamanlarda böyle ya canım falan hani küçük bu araba hız yapmaz dediklerinde şimdi şey diyorlar, bir beni alsana, beni alır mısın?
Gel bir binelim. Gel bir gezdireyim.
Bir gezelim mi? Bir caddeye gidelim mi diye.
Çok rahat ya, her yere.
O rahatlığı gerçekten görenler. Biz şimdi bir de Boğaz turu yapıyoruz. Tabii herkes satın alamıyor Twizy'yi.
Ha, kiralaması var.
Kiralaması var ya da işte Twizy tur olarak Instagram hesabımızdan da takip edebilirsiniz.
Nereye geleceksin?
<laughs> Nereye geliyorsa.
<laughs>
Twizy tur Instagram Twizy tur hesabından girip rezervasyonunuzu yapabiliyorsunuz. Twizy'ni seç kombini yapla girip Twizy'nizi seçip ona göre kombinizi yapıp gelip Twizy ile Boğaz turu artık Galata Port'ta, bu arada 3 tane güzergahımız olacak. Ve o güzergahlardan birini seçip İstanbul'u Twizy ile gezip bu deneyimi yaşayabilirsiniz. İlla Twizy'yi satın almanız gerekmiyor.
Ama genelde denedikten sonra
Bunu da söylemiş olalım.
<laughs> Kendinize hakim
Aynen öyle. Onu da
<laughs> alıyor.
olamıyorsunuz. <laughs>
söyleyeceğim.
Biz de gittik, dener miyiz diye deneyelim belki dedik.
Gene
Girdik, ben dedim direkt alalım ya. <laughs> Denemeyelim.
ki öyle oluyor.
Al.
Boğaz turunu yaptıktan sonra ya kiralama oluyor ya da satın
Evet, ya da
Evet.
alma oluyor.
satın alma.
O yüzden herkesi böyle deneyimlemek için turlarımıza bekliyoruz. <laughs> Ben birbirinizle alakalı 3 tane böyle kelime istiyorum sizden.
3 tane. Birincisi hayat dolu, enerjik. İkincisi çok uyumlu ve çok iyimser ve her şeye çok çabuk ayak uyduran biri olduğu için gezmeyi de çok seviyor. Tam benim istediğim üç özellik.
Müthiş. Tabii o zaman bu üç özellik zaten her şeye,
<laughs> Yeterli. Bir de en yakın arkadaşım. Yani her şeyi paylaştığım, her gün neredeyse böyle her gün görüşüp konuşuyoruz.
ah ne güzel.
En azından buluşalım, bir kahve içelim iş çıkışı. Bir şeyler konuşuyoruz. Sürekli bir paylaşım halindeyiz. İlk aradığım bir şey oluyor. Hemen ilk Zeki'yi arıyorum, anlatıyorum.
Ha, ilk onu anlatmak değil mi?
Aklıma ilk o geliyor. Direkt onu anlatıyorsun. Evet.
Zeki Bey.
Senin ne acaba?
Zeki Bey.
Deli.
Bu kadar güzel cümleden sonra.
Deli.
<laughs> Bunların hepsini kapsıyor ama.
Benim tek sebebim var. <laughs> Evet.
Deli.
Değil mi? Bunların hepsini kapsıyor.
O yüzden tek bir tane var.
Sanki kendisi normal.
Müthiş. <laughs>
<laughs>
Süper, birbirinizi bulmuşsunuz. Evet ama deli müthiş oldu çünkü gerçekten hepsini kapsıyor bunların. <laughs> Twizy için 3 kelime.
Benim hayatımı kolaylaştırıyor. Çok sevimli.
O
Benim hayatımı kolaylaştırıyor tamamen.
müthiş bir şey değil mi? Hayatımı kolaylaştırdı.
Hayatımız tamamen kolaylaştırıyor. Zaten yeterli.
Bunun içine her şeyi koyabiliriz.
Evet.
Ekonomik anlamda, zaman anlamında, sosyal yaşam anlamında hepsini koyabiliriz.
Evet. Evet. Her konuda.
Sizin için Zeki Bey, Twizy.
Mobilite. Yani dediğim gibi zamanı satın alıyorsunuz.
Evet.
Yeniliğe ayak uyduruyorsunuz. Ve yani dünya gerçekten buraya gidiyor.
Evet.
Kesinlikle.
Buna ayak uydurmamıza vesile olması bizim için çok önemli Twizy'nin.
Bir sene önceki sizle şimdiki siz arasındaki fark.
Aslında bir seneye göre çok böyle ciddi bir fark yok ya. Hep böyle aynı şekilde ama sürekli yeni bir hobi edinerek. İşte şunu yapar mıyız? Deneyelim, yapalım. Yine aynı şekilde her şeyi birlikte Başlayıp ilk şeyleri beraber yapmaya yine devam ediyoruz yani aslında bir yılda bizim için çok değişen ne oldu? Bir tekne girdi hayatımıza.
Hı hı.
İşte Twizy girdi.
Twizy girdi, kolaylaştırdı.
İlk hani denizde acaba yapar mıyız yapmaz mıyız? Zaten Zeki'nin çocukluk hayaliydi tekne. Ben hiç oralı değildim. Ama şu an en çok sevenlerden biri ben oldum. Yani her şey ayak uyduruyor olmamız istemiyorsak da mesela bir şey sunuyor. Ben de ona diyorum ki tamam deneyelim ya da ben istiyorum tamam deneyelim deyip hep hayatımıza dahil ettiğimiz şeyler oldu.
Müthiş. Aslında evet, biraz dediğim gibi kendi hayatınızı yaratıp o hayat içerisinde de size ne kolay gelir, size ne pratik gelir, o hayatı yaşamak için, zorlaştırmamak için bir şeyler
Evet. Evet. Evet.
Kesinlikle öyle.
denemişsiniz. Twizy de sizin hayatınızı tek kelimeyle kolaylaştırmış aslında
Zaten niye Evet. Evet.
Ya insanların yüzünü güldürüyoruz yolda giderken.
baktığımızda.
Bu bile çok büyük bir şey.
Bak buraya kadar geliyoruz mesela.
Evet.
<laughs> Aralardan geçiyor buraya kadar geliyor.
Her yerdeyiz. Hayatın içindeyiz.
<laughs> Biz teşekkür
Ben çok teşekkür ediyorum. Bugün konuğumuz oldunuz,
Biz teşekkür ederiz.
ediyoruz, ne demek.
vakit ayırdınız bize.
<laughs>
Arada tuttuk sizi. Muhtemelen 5 dakika sonra siz yine bir yerlere gideceksiniz.
Evet.
Evet, kampa gidiyoruz.
Planımız yok ama yola çıkacağız mutlaka yani.
<laughs> Evet, mutlaka bir yere gideceksiniz.
<laughs> İşte hava çok güzel.
Çok teşekkür ediyorum ben size.
Biz teşekkür ederiz.
Rica ederiz, ne demek. Biz teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.